O da oyuncularımızın yanına indi. Hollandalı oyuncuların da salondan ayrılmadığını, Erik Dalı'na eşlik ettiklerini de söyleyelim.
Tabii ki en keyifli iki takım turnuva sonunda şampiyon olan takım ve üçüncü olan takım Hollanda ve Türkiye şu anda en keyifli takımlar.
Evet Hollandalılar da ayrılmadı. Türkiye sizinle gurur duyuyor tezahüratları vardı az önce. Salonda Hande Türk bayrağıyla Zafer turunda podyuma tekrar çıktı Hande Baladın. Bazı oyuncularımız soyunma odasına gittiler. Ebrar Vargas, e, Zehra'yı gördüm. Onlar soyunma odasına doğru gittiler. Son derece mutlular tabii ki oyuncularımız Avrupa şampiyonluğunu kazandılar. Hollandalılar çok uzun süre kaldılar. Çalan müziklere eşlik ettiler. Erik Dalı'nda oynadılar. Onların da yavaş yavaş artık ayrıldıklarını görüyorum. Işıklar yeniden yandı salonda. Orada teknik ekibimiz Hande bayrağı açtı. Bir ucundan bayrağımızın Hande tutuyor. Diğer ucunda Elif. Kübra orada, Aslı Kalaş. Teknik ekibimiz orada. Eda orada. Bu gururu gerçekten sonuna kadar yaşıyorlar.
Kesinlikle hak ettiler. Sonuna kadar yaşasınlar. Şu anda onların içindeki mutluluk tarif edilemez bir mutluluk.
Verilen emeğin karşılığını almak kadar güzel bir şey yok.
Evet.
Evet hemen Enes Yalnız'a gidelim istiyorum çünkü oyuncularımız geldi Enes'in yanına. Ben sözü e, tekrar Enes Yalnız'a bırakıyorum.
Hep birlikte.
Evet, akşamın kahramanı.
Yani söyleyecek pek bir şey yok. Şu an Avrupa'nın en büyüğü. Son dünya şampiyonu Sırbistan'ı yendik. Bugün çok güzeldi burası. Herkes hala burada bizimle. Söyleyecek bir şey yok. Bu formayı taşıdığımız için, böyle bir şampiyonluğa imza attığımız için, eee, Türk kadını olarak burada e, atamızı kızları temsil ettiğimiz için ve şampiyon olduğumuz için çok mutluyuz.
Biz de hala sizinleyiz abla.
Kübra sen neler söylersin?
Gerçekten çok mutluyuz. Ülkemize armağan olsun bu şampiyonluk. Teşekkürler.
Hande sözü şimdi sana bırakıyorum.
Çok mutluyuz. Çok güler gibi bir maç oynadık Belçika'da. Herkese destekleri için çok teşekkür ediyoruz. Çok mutluyuz. Yıllardır uğraştığımız eee, kupayı, şampiyonluğu sonunda aldık. Herkesin, el, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Sizlerle gurur duyuyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Biz o şahane maçlara.
Evet, oyuncularımızın görüşleri böyleydi Mehmet Sevinç. Söz tekrardan sende.
Evet e, çok teşekkür ediyoruz Enes oyuncularımızla röportajlarımız devam ediyor. Son olarak e, Hande'nin de